Ben YouTuber'lar gibi başlayayım. Yemekler yendi, çaylar, kahveler hazırsa New H R Summit'in ikinci bölümüne başlıyoruz diye minik bir açılış yapmış olayım. Ee, oturma sırasına göre isterseniz e, başlayalım, devam edelim. Ee, şöyle bir soruyla başlamak istiyorum aslında ben. Teknolojiyle insan birlikteliği her açıdan önemli ve siz bunun dengesini nasıl sağlıyorsunuz?
Aslında Selen Hanım, teknolojiyle insan birlikteliği sorusu yüzyıllardır, binlerce yıldır insanlığın aradığı bir soru, cevap aradığı bir soru. Ben mitolojide, mitolojiye baktığımızda bunun cevabını aslında görebiliyoruz. Çünkü mitolojiye göre teknolojinin ilk çıkışı ateşle olmuş ve ateş aslında insanın, yani şu anki A I bilgisayar gibi düşünmeyelim, ilk teknoloji, insanlığın ilk tarihindeki teknoloji. Ateş aslında insanların elindeki araçları fark etmelerini ve bunlarla ilgili geliştirme yapabileceklerini ve dönüşüm sağlayabileceklerini anlamalarını sağlamış.
Hı hı.
Ve ateşi de aslında insanlığa armağan eden mitolojiye göre Prometheus ve bütün acıları, işkenceleri ve cezaları göze alarak tanrılardan çalarak ateşi insanlığa armağan etmiş. E, bu da bize şunu gösteriyor. Aslında insan, e, insanın yazgısında gelişim var. İnsan gelişime yazgılı. Bu nedenle teknolojik gelişim kaçınılmaz. Ama ve en önemlisi insanın e, değmediği bir teknolojik gelişim de mümkün değil.
Hı hı.
Yani aslında teknolojik gelişimin e, kalıcı bir sürdürülebilirlikte olması için, dinamik ve kalıcı bir sürdürülebilirlikte olması için insanın dokunması, insanın kendi deneyimlerini katması, kendinden bir parça katması ve insanla teknolojinin eklemlenmesi çok önemli.
Hı hı.
Ve biz Ata Grubu teknoloji şirketleri olarak teknolojinin ne kadar önemli olduğunu ve insanın bu teknolojiyi aslında ivmelendirecek insandır ve insanın teknolojiyle eklemlenmesi için formüller yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ya mitolojiden bugüne gelecek olursak ben hala aynı şeyin geçerli olduğunu düşünüyorum. Gerçekten insan gelişime yazgılı ve bizim teknolojiyle insanı sürekli bir arada tutacak formülleri üretmemiz gerekiyor H R olarak.
Çok teşekkür ederim. Ne kadar güzel benzetmeler yaptınız, yola çıktınız. Peki bunun devamı olarak e, size dönelim isterseniz. E, P and G'de neler oluyor bu konuda? Yaptığınız uygulamalar var mı? Neler?
Tabii ki öncelikle herkese e, merhaba demek istiyorum ve bu soruya cevap vermek için de biraz şirketimizin tarihçesinden bahsetmek istiyorum. P and G yüz seksen altı senelik bir şirket. E, tahmin edersiniz ki yüz seksen altı sene, e, hayatta kalabilmek için, e, teknolojiyle el ele olmak gerekiyor. Hatta öncüsü olmak gerekiyor, takipçisi bile olmamak gerekiyor. İkinci bir, e, söylemek istediğim nokta ise şirketimizin işleyişi. Bu da içten terfi sistemi. Ne demek istiyorum içten terfi sistemi derken? Biz sadece üniversitelerden yeni mezun öğrencileri bünyemize katıyoruz. Ee, geleceğin genel müdürleri, C E O'ları olarak işe başlıyorlar. Ara kademe ve üst kademe yönetici dışarıdan alımını yapmıyoruz.
Peki bunu niye anlattım? yüz seksen altı sene ayakta kalabilmek ve bundan sonra da inşallah uzun yıllar ayakta kalabilmek için ve sadece yeni mezun aldığınız bir dünyada iş, e, H R sistemleri, insan kaynakları sistemlerinin çok başarılı olması gerekiyor. Öncü olmanız gerekiyor. E, ve bunları da zaman içinde işte kaç tane sanayi devrimini aşmış bir şirketten bahsediyoruz. Hep kendinizi yenilemeniz gerekiyor. Tabii ki teknoloji bizim insan kaynaklarının işini kolaylaştıran bir şey ve olmaya da devam edecek. Ama hiçbir zaman insandan vazgeçmiyoruz. Zaten P and G modelinde, başarı modelinde insan odakta, en ortada, en değerli kaynağımız, e, değerimiz. E, peki bu insanlara şimdi biraz örnek de vermemi istediğiniz için nasıl leverage ediyoruz, kullanıyoruz? E, tabii ki bizim insan kaynakları sistemlerimizin hepsi dijital ama yıllardır dijital, pandemiyle de dijital olmadı. Yıllardır ben bildim bileli dijital. Ama hep son aşamada bir insan e, faktörü var. Örnek vermek gerekirse, e, bu arada P and G dünyada ilk işe alım sistemlerini kuran, e, akademisyenlerle çalışıp kuran şirket. E, bunları yaparken e, tabii ki online sistemleri zaman içinde kullanıyorsunuz. Bizim de bütün e, o işte eski yazılı sınavlar dediğimiz kısmı online testlere döndü, yıllardır öyle. Ama son aşamada mülakatta bir insan touch'ı var. E, bu çok önemli çünkü şirketimizde başarı modelini bilen, bu konuda eğitilmiş mülakatçıların bu seçimleri yapması, doğru adayları seçmesi çok önemli. Aynen eğitim e, sistemlerimizde de bir sürü online opsiyonumuz olduğu halde e, sınıf eğitimlerine hala çok çok önem veriyoruz. E, ya da ne bileyim işte e, çok sofistike bir ücretlendirme sistemimiz yıllardır var ama sonuçta bir müdür oraya e, şirket sistemlerini e, kullanarak bir değer e, giriyor. Yani sonuç olarak demek istediğim e, teknoloji ve insan el ele olmadıkça başarı bizim şirketimizde mümkün olmaz. Biz de bunu yıllardır kullanıyoruz.
Çok teşekkür ederim. E, Trendyol'u zaten biliyoruz ki teknolojinin kalbinde bir şirket. E, sizden de alabilir miyiz bu sorunun yanıtını?
Biz aslında şey, yani P and G yüz seksen altı yıl dediniz, genç bir şirketiz yani şu anda herhalde genç kızlık e, döneminde <laughs> e, on üç yaşında bir organizasyonuz. Kurulduğu dönem itibariyle yani hep e-commerce ve e, içinde bulunduğumuz ülkelerin aslında ticaretini dijitalleştirerek katkı sağlama misyonuyla e, hareket ediyoruz. Tabii böyle bir şirketin ana ögesi teknoloji ama en ana ögesi hep insan. Yani hep şey diyoruz, yani Trendyol'u Trendyol yapan şey finansal altyapısı, işte muazzam e, teknolojik altyapısı. Tabii bunlar çok önemli etkenler ama en önemlisi o kültür, değer, anlam bütünlüğüne sahip ekibi. Yani o ekip olmasa aslında on üç yılda geldiğimiz yerde ki daha yapmamız gereken ve gidecek de çok yolumuz var, bunları başaramazdık.
E, ve kendi içimizde şey diyoruz, yani bizim aslında hayalini kurduğumuz yapı ki bunu da işletiyoruz, augmented bir workforce. Yani neyi kastediyorum augmented bir workforce'tan?
Hı hı.
Yani çok simbiyotik bir ilişki var aslında. Ee, bizim sistemlerimiz, kullandığımız teknolojiler ve e, insan bağlantısı arasında. Her ne kadar teknoloji, data, A I bu her gün hayatımızda, yani gerek ticari faaliyetlerimizde işte yüz binlerce seller'ımızı farklı ülkelerde, farklı müşterilerle e, buluştururken, gerekse işte otuz milyon müşterimizi e, Trendyol'da kolaylıkla işlem yaparken, gerekse de ekibimizi e, sürekli en üst teknoloji neyse onu e, sağlamayı hedefliyoruz. Ama bir judgment unsuru var. Yani hangi girdiyi vereceğim, çıktıyı nasıl analiz edeceğim ve bir muhakeme unsuru var ki şu anda en azından e, bunu sağlayan bir e, A I ya da ChatGPT henüz elimizde değil ve olmayacak da. E, çünkü insan sosyal bir varlık, duygusal zeka unsuru her zaman ayırt edici olacak ve hepimizin şirketi için bence replace edilemez. Dolayısıyla teknolojiyi bir tehdit olarak değil ama bu simbiyotik entegrasyonda insanla makineyi, insanla robotik teknolojileri doğru entegre ederek nasıl potansiyelini, yeteneğini maksimize edebiliriz? Açıkçası her gün bunun derdindeyiz. H R ekibine de baktığımda A I tabanlı e, chatbotlar, e, recruitment süreçlerinde kullanılabilecek bütün R P A teknolojileri, tekrarlı yapılan bütün mülakat, screening, assessment'larda olabildiğince robotik teknolojileri kullanıyoruz. Bu neyi sağlıyor aslında? H R ekibinin hem zamanını hem potansiyelini gerçekten zeka, akıl ve duygusal e, zekasını kullanabileceği, potansiyelini ortaya koyabileceği ve kendisini de geliştirebileceği çok daha anlamlı işlere, zor işlere, bireyleri geliştirecek işlere vakit ayırmasını sağlıyor. Hep şu analizi yaparken buluyoruz kendimizi üç ayda bir H R I S backlog'umuzu oluştururken ki hani bu amaçta çalışan sekiz kişilik bir ekibimiz var. Yani tek derdimiz şu, insanın potansiyelini ortaya koyabileceği, insanların etkisini maksimize edebilecek bir organizasyon istiyoruz. Bunun için de hem H R ekibinin hem liderlerinin manuel tekrarlı işlerini nasıl sıfırlayabiliriz? Bunları nasıl R P A teknolojileriyle robotlara yaptırabiliriz? Bu konuda da son üç buçuk yılda çok yol kat ettiğimizi, çok verimlilik kazandığımızı söyleyebilirim. İçinde bulunduğumuz sektör itibariyle de ekibimiz çok teknoloji driven. Hatta teknolojik ortam istemiyor, teknolojiyi keşfetmek istiyor. Teknolojiye inovasyon ve kreativite katmak istiyor. Dolayısıyla hem teknoloji ekibi hem H R ekibi bu anlamda çok el ele çalışıyoruz. Ve bu bizim performansımıza gerçekten çok somut, olumlu etki katkı sağlıyor. Dolayısıyla bunlar tehdit değil, replace etmeyecek bizi. Biz teknolojinin gücünü bütün businesslarımızı support eden, enable eden formatta kullanmaya devam edeceğiz bence.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Ee, aslında biraz şunu da sormak istiyorum. Hani herkesin annesinden babasından iş hayatıyla ilgili aldığı nasihatların olduğu e, bir dönemi vardır ya da etrafında saydığı büyüklerden. Ben kendi adıma mesela bana verilen tavsiyelerin çok havada kaldığını görüyorum artık. Ee, buradan da şuna bağlamak istiyorum. Sizce çalışan e, deneyimi yaşa bağlı mıdır? Yani mesela Z kuşağına ulaşırken siz stratejinizde, yol haritanızda farklılıklara gidiyor musunuz? Berna Hanım, sizden başlayalım bu sefer.
Tabii ki. Çok da güzel bir soru. Ee, biraz önce bahsetmiştim. Şirketimiz yeni mezunları işe alıyor.
Hı hı.
Ee, ama onları da emekli edebilecek kadar uzun süre çalışmasını arzu ediyor. Her zaman böyle olmasa da gene de amacımız bu. Bütün H R sistemlerimiz, İ K sistemlerimiz bunun üzerine kurulu. Bu neyi gerektiriyor? Evet, çok genç bir ekibimiz var. E, merkez ofiste yaş ortalamamız yirmi sekiz. E, ama fabrikamız da var, mavi yaka çalışanlarımız da var. Onlar uzun yıllardır çalışıyorlar. Onun için değişik jenerasyonlardan ya da hayatının değişik evresinde olan çalışanlarımız var. Değişik evre derken de demek istediğim yeni evlenmiş olabilir, yeni boşanmış olabilir, ço- küçük çocuğu olabilir, üniversiteye hazırlanan çocuğu olabilir gibi. Onun için her çalışanımız biricik, hepsinin, e, ihtiyacı farklı. Bunları gözeterek, e, tabii ki müdürlerimizin de yardımlarıyla biz insan kaynakları sistemlerimizin çalışanlarımıza geçmesini istiyoruz. Birkaç örnek vermek gerekirse, e, ana üç alanda çalışıyoruz. Birincisi well-being. Uzun yıllardır Flex at Work dediğimiz, e, değişik insanların işte farklı, e, hayat evrelerinde ihtiyaçlarını karşılayabilecek, e, sistemlerimiz var. Bu örneğin üç ay kafa izni. Dünyayı da dolaşabilirler, bir kendi iç dünyalarına dönüp meditasyon kampına da gidebilirler. Ne yapmak istiyorlarsa nedenini açıklamak gerekmeksizin. Ve bu ben yirmi dört senedir çalışıyorum, baştan beri var, daha da eskidir. Yani Türkiye'de baştan beri var, en azından onu söyleyebilirim. Ee, işte aile bir büyüğüne bakması gereken bir dönem oldu. Ee, onun için bir izin alabiliyor gene gibi bir sürü şeylerimiz zaten vardı. Evden çalışma da vardı ama pandemiyle zaten hibrit, e, döneme döndük. E, üç gün ofisten, iki gün evden çalışıyoruz. Bu tip şeylerle çalışanlarımızın well-being'ine dokunmaya çalışıyorduk. Yeni neler yapıyoruz? E, iş ortamımız bizim için çok önemli. İşte kampüsten çıkan kişilerin biraz daha o geçişi kolay yapabilmesi için, e, ofisimize e, biz İstanbul Kampüsü diyoruz. Niye kampüs? E, ne, ne, ne sizi kampüs yapıyor <laughs> derseniz de işte içinde Starbucks kafemiz var, kantinimiz var, kütüphanemiz var, studylerimiz var gibi e, üniversite öğrencilerinin o alışa geldik şeylerini devam ettiriyoruz ofis hayatımızda. Zaten açık ofis. E, bu ortam onlara e, rahat bir geçiş sağlıyor.
E, ofis ortamının, işte demin well-being'den bahsediyordum. Yenilikleri arasında işte artık meditasyon odalarımız var, uyku odalarımız var. Uyku çok önemli. E, gün içinde de dinlenmesi gereken çalışanlarımız için. E, işte diyetisyenimiz geliyor, fizyoterapimiz, e, terapist geliyor. Niye bunları getiriyoruz? Çünkü iş dışı saatlerde çalışanlarımız bir de bunlara zaman harcayınca çok yoruluyorlar.
Hı hı.
Onları biraz daha gün içine katmaya çalışıyoruz. Üçüncüsü ise e, çeşitlilik ve kapsayıcılık altında biz eşit görüyoruz diye bir kampanyamız var. E, kadın erkek oranıyla başlayan bu çalışmalar yıllar içinde her türlü farklılığı kapsayacak hale de geldi. E, gururla da bu yıllardır yaptığımız yatırımların sonucunu görüyoruz açıkçası.
Hı hı.
Şu anda atıyorum yönetim kurulumuzun yüzde elli sekizi kadınlardan oluşuyor. Ve böyle alışa gelmiş, şu departmanda genelde erkek yöneticiye alıştık dediğimiz gibi hiç alışmayalım böyle şeylere. E, bizde hep kadın yöneticiler var. Örnek vermek gerekirse satışın başı, fabrikamızın başı, tedarik zincirinin, finansın, I T'nin başı hep kadınlar. E, o yüzden de gururla e, sayılarımızı arttırıyoruz. Her kademede arttırıyoruz. Ama bu e, diğer e, farklılıkları da içinde barındırıyor. Çalışanlar ofise girdikten sonra yani farklılıklarıyla bilinmekten çok dahil edildikleri, işe bütün performanslarını verebilecekleri şekilde bir ortam yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Genel hatlarıyla böyle, yani jenerasyon da olsa, hayatın farklı evresi de olsa e, iş hayatında eşit olduklarını ve değerli olduklarını hissettirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Ne kadar güzel duyduklarımız. Beth Hanım, sizle devam edelim.
Olur. Ee, güzel bir soru öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ee, şimdi çalışan deneyimini tasarlarken tabii ki ekibi oluşturan bireylerin jenerasyonu önemsizdir diyemeyiz. Önemlidir. Ama hani bizim case'imize baktığımızda en önemlisi yaratmak istediğimiz kültür değer bütünü. Yani bizim bütün uygulamalarımız sürekli bir quality check'ten geçiyor. Trendyol'un altı kültür değeriyle uyumlu mu? Tutarlı mesaj veriyor mu? Tutarlılık şeyimiz çok yüksek. Ne diyeyim? Tutarlılığı sağlama güdümüz çok çok yüksek. Şimdi bizim demografimize bakıldığında dört bin kişilik bir organizasyon, tam tam üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz kişi. Bu üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz kişinin yaş ortalaması otuz bir. Sadece yüzde dördü X jenerasyonu, yüzde altmış beşi Y jenerasyonu, gerisi Z jenerasyonu. Genç bir nüfusun, liderlerimiz de çok genç ve hayatlarında da e, pek çoğu ilk defa Trendyol'da lider olmuş insanlar. Bununla da gurur duyuyoruz. Hı hı. Çünkü o kültür ve değer bütünüyle yetişmiş insanları ekiplerin başına koymak bizce doğru bir strateji. Bütün bunları yaparken dediğim gibi kültür ve değer bütünü çok önemli ama çok şanslıyız ki bizim yaratmak istediğimiz kültür ve değer bütünüyle bu jenerasyonun taşıdığı bazı ana ögeler çok kesişiyor. Dört tane şeyden bahsetmek istiyorum bu konuyla alakalı. Birincisi Bu Y ve C, Z jenerasyonu, yani son jenerasyonlar bir anlam peşinde koşmak istiyor. Yani bir amaca, emek verdiği, uğrunda koştuğu şeyden bir anlam bulmak istiyor. Bir toplumsal unsurlara çok duyarlılar, katkı sağlamak istiyorlar. Ee, bizim şirketin misyonu da gerçekten teknolojinin tüm imkanlarını kullanarak sellerlarımızın, customerlarının hayatını kolaylaştırmak ve ticareti tüm dünyada girdiğimiz, faaliyet gösterdiğimiz coğrafyalarda kolaylaştırmak. Şimdi böyle bir amaç bütününde her bireyi bu amacı hizmet ettiğine ikna etmek, bunu ona hissettirmek önemli bir H R deneyim unsuru bizim açımızdan. Her ne yapıyorsak yapalım, ekibi include etmek, bu başarıda onun katkısını kafasında visualize etmesini sağlamak ve ona bunu anlatmak. Yani sen buna böyle katkı sağlıyorsun ve bizim hayalimiz bu ve bu anlam birliği de One Dream One Team diyoruz kendimize. Şu şekilde koşacağız. Bu mesela deneyim, yarattığımız bütün deneyim resmindeki çok önemli ana ögelerden biri. Bu anlamı ve bireyin sağladığı faydayı, senin sayende, senin, senin, senin sayende bunlar oluyor. Ee, ve bu topluma da böyle böyle katkısı oldu. Şirkete ve ekibe de böyle böyle katkısı oluyor. Anlatabilmek, izah edebilmek bizim için çok çok önemli. İkinci en önemli konu bizim bu kitlede e, gördüğümüz e, include edilmek. E, dolayısıyla farklı farklı ekipten segmentleri H R ile alakalı veya şirketin genel konularıyla alacağımız kararları hep katıyoruz. A B testlere katıyoruz, süreç çalışmalarına katıyoruz, soruyoruz, soruyoruz, soruyoruz. Sürekli anketler yapıyoruz. Ama for the sake of yapmak yapmıyoruz. O datayı, o anlamlı datayı kullanıyoruz e, iyi bir şekilde analiz edip. Bu da yine Trendyol'da yaşatmak istediğimiz deneyim unsurlarının başında geliyor. Bir diğer konu otonomi ve sorumluluk alma. Ya çok genç yaşta insanlara büyük sorumluluklar verebiliyoruz. Buralarda cesuruz. Çünkü şirkette şu kültür var. Hata yapabilirim. Her birey hata yapabilir. Hatalarımızdan öğrenmeye çok inandığımız için sürekli şey diyoruz. Alın sorumluluğu. Sen bu potansiyeldesin, sen bu yetenektesin. Dene. Toplantıda konuş. Co-founder'ım var. Onunla da çata çat bunun mücadelesini ver. Bu cesarette ol. Çünkü bu cesaret, hata yapabilme korkusuzluğu aslında o gelişmeyi ve e, potansiyelini ortaya çıkarmayı teşvik ediyor. Bu konular bizim böyle ciddi ciddi takık olduğumuz konular. Son konu da deneyimde hani önemli olduğunu düşündüğümüz bu jenerasyon için kurum kültürüne de uygun olan tarz ve ton. Yani ton çok önemli deneyimde. Yani en harika programları geliştirebiliriz, en harika süreçleri ilk biz hayata geçirebiliriz ama o insana değen samimi, sakil durmayan, mütevazi, içten dokunuşun her şeyin ama her şeyin başında olduğunu e, düşünüyoruz. Dolayısıyla o liderle ekip arasındaki ilişki, ekiple ekip arasındaki ilişkinin de sıcacık olmasına çok e, önem gösteriyoruz. Dilimize, uslubumuza, tarzımıza da bu çok etki ediyor. O caring, Evet ya bu şirket beni samimi anlamda care ediyor hissetini e, yaşatacak dokunuşlar, dokunuşlar, dokunuşlar. Hep yeni dokunuşlar çünkü alışıyorlar.
<laughs> Ne kadar güzel anlattınız.
Bütün yeni dokunuşlar.
<laughs> Zaten aslında sizin söylediğiniz gibi hani çalışanın kendisini güvenli hissedeceği bir ortamda hissetmesi, hani işte yenilince bir sonrakine daha iyi yenileceğini bildiği ortamı bilmesi, e, zaten başarısına da büyük etki ediyor.
Aynen. Aynen.
Seda Hanım, sizden de alalım. Sizin de çalışmalarınız olduğunu biliyoruz bu konuda.
Evet. Evet, Z kuşağı bizim için gerçekten çok önemli. Çünkü biz de bu konuda genç yetenek programı başlattık.
Hı hı.
Fakat biz bu konuya çok yönlü bakıyoruz. Yani ben de şirketim de Ata Grubu olarak kuşaklar arası etkileşimi ve kuşakların birbiriyle eklemlenmesini çok önemsiyoruz.
Hı hı.
O yüzden şöyle görüyoruz, yani bizde şimdi çok ciddi bir sektör tecrübesi var, know-how var, bilgi birikimi var.
Hı hı.
Bu, bunu ama genç nesillere, yeni nesillere aktarmak istiyoruz. Ama aynı zamanda da bu genç nesillerin, yeteneklerin o esnek bakış açılarını bu tecrübeyle harmanlamaya çalışıyoruz. Yani böyle bir ortam yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O yüzden özellikle tüm projelerimizde farklı profilleri yerleştirmeye çalışıyoruz. Yani bizim her projemizde mutlaka Genç Yetenek Programı'ndan bir arkadaşımızı yerleştiriyoruz o projeye.
Hı hı.
E, çünkü başka türlü hani bu iki kuşağın, iki kuşak da değil, yani kuşakların, kuşaklar arası iletişimin, e, etkileşimin artması mümkün olmaz. Onların birlikte çalışması ve bu tecrübelerin e, ve esnek bakış açılarının birleşmesini önemsiyoruz. E, burada zaten e, bir birçok şey, birçok konu var. Mesela takım çalışması, kültür, e, güç dengesi. Biz her şeyi buna göre aslında düzenliyoruz.
Hı hı.
E, bunun sonucunda da az önce de bahsedildi, değerler bizim için çok önemli. Her şeyin önünde değerler pusula olarak tüm bu proje ekipleri, takımlar, e, norm ve kuralları bunlara bakarak değerler çerçevesinde yeniden düzenleyerek adapte edebiliyorlar.
Hı hı.
Yani bizim amacımız aslında e, otonom ekipler oluşturabilmek. Bu konuda da büyük yol kat ettik ve bu programların, e, genç yetenek programlarının buna çok büyük katkı sağladığını görüyoruz.
Hı hı.
Amacımız da bunları arttırarak bu etkileşimi daha da artırılmasını sağlamak ve kuşakların birbiriyle eklemlenmesi için e, elimizden geleni yapmak.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben, e, bu top firmaların top profesyonellerini bulmuşken zamanında bütün iş alımcıların büyük ihtimalle adaylara sordukları kendini üç kelimeyle tanımla, e, sorusu vardır diye düşünüyorum. Birazcık sizi sıkıştırayım. Şöyle çevirerek soracağım sorumu. E, uçtan uca çalışan deneyiminizde hani onboarding sürecinden ayrılmaya kadar siz çalışan deneyimini yüksek tutmak için üç madde söyler misiniz bize? Sizden başlayalım.
Evet.
Olur. Üç madde seçeceksem, bence demin de aslında biraz girdim. Caring olmak çok önemli. Yani samimi bir ilgi alaka, e, ne diyeyim, ücretten, ek menfaatten bile zaman zaman çok daha etkili olabilir. Caring'den kastım deprem mi oldu? Samimi bir şekilde kişiye ve ailesine, yani ekip arkadaşımıza ve ailesine sahip çıkmak, orada olmak. Cenazesi mi oldu, orada olmak. E, güzel günü mü oldu, orada olmak. Yani o duyguyu paylaşmak, e, bir insanın bence bir kuruma olan bağlılığını, bir lidere olan bağlılığını, ekibine bağlılığını en çok etkileyen şey. Dolayısıyla o duyguyu verebiliyor musunuz? Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Yani önce bir caring derim. E, ikincisi growth mindset derim. Yani ben burada gelişiyor muyum? Ben burada daha iyi bir versiyonumu yaratmak için bir şeylerin içinde miyim? Rotasyon yapıyor muyum? Ee, ne diyeyim, işim iki senede bir değişiyor mu? Farklı challenge'lara maruz kalıyor muyum? Bunlara maruz kaldığımda beni destekleyen bir liderim ve ekibim var mı? Bunun da çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ee, üçüncüsü de, yani bizim en azından şirket olarak çok inandığımız bir şey, her organizasyonun bir hiyerarşisi vardır. dört bin kişilik bir organizasyonu hiyerarşi olmadan yönetemezsiniz. Ama hiyerarşik davranmamak hepimizin elinde. Biz hiyerarşik davranmamaya gayret ediyoruz. Ee, şirket içindeki tüm interactionlarımızda, e, tüm ilişkilerimizde. E, yani gözle görünür hiçbir menfaati ayrıştırmamaya mesela çok dikkat ediyoruz. Yani bizde mesela maaş dışında hiçbir şey farklı değil. Herkes benzer haklara sahip, benzer muameleye, benzer, ne diyeyim, benzer deneyime, e, level bağımsız. Bu genç bir arkadaşımızdır, bu işte çok büyük sorumlulukları olan bir liderimizdir ayrımı yapmadan herkese böyle eşit mesafede durmaya çok dikkat ediyoruz. Bir de son olarak şey söyleyebilirim. E, bu nesil bizce deneyimde e, kişiselleştirilmiş deneyim e, görmeyi önemsiyor. Seçebilme özgürlüğünü çok önemsiyor. Olabildiğince e, H R proseslerinde de bu seçebilme özgürlüğünü bireylere kazandırmaya çalışıyoruz. Ne demek istiyorum? Hepimizin vardır flexible benefitsleri. Olabildiğince zengin tutmaya çalışıyoruz. Kendi belirlesin benefit planını. Ya da çalışma modeli. Ofise mi gideyim, hibrit mi çalışayım, remote mu çalışayım? Tabii ki bir ritüelimiz, düzenimiz var ama onun dışında kalan vakitlerde ofiste mi iyi? Ofisten çalışsın. Evde mi daha productive? Productive oluyorsa evinde çalışsın. Bu seçme hakkını bireye veriyoruz. En önemlisi de gelişim imkanlarında. Training Allowance diye bir uygulamamız var. Ee, mesela orada şeyi siz belirleyebiliyorsunuz. Yıllık bir bütçeniz var. Eğitim ekibinin sunduğu diğer tüm menfaatlerin dışında ben bu, bu, bu konularda e, gelişmek istiyorum deyip bir liderlik eğitimi bile talep edebilirsiniz. Dolayısıyla özgürlük ve seçim yapabilme kabiliyeti de yine belirteceğim dördüncü konu olurdu.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok uzattım, özür dilerim.
Estağfurullah, ne demek. Seda Hanım, siz de devam edelim.
Üç madde de özetlemek zor ama şöyle e, en önemli maddeyi en sona saklayayım o zaman.
Tamam.
E, bir kere etkileşim ve eğitim bizim için çok önemli. E, ikincisi sürekli e, ve yapıcı geri bildirim verme ve bunu kültüre gerçekten yerleştirebilme.
Ee, Üçüncüsü aslında en önemlisi diyeceğim, yani bu takım e, işbirliği, takım ruhu, kolaborasyon. Ama bunu aslında yapabilmenin yolunu e, kolektif başarı olarak görüyorum. Yani kolektif liderlik, kolektif başarı. Yani tek bir kişinin başarılı olması yeterli değil bizce.
Hı hı.
Ya da tek bir ekibin de başarılı olması yeterli değil. Kolektif olarak herkesin şirkette başarılı olmasını önemsiyoruz ve hani bunun üzerine çalışıyoruz. Çok yeni bir film seyrettim.
Hı hı.
Bununla çok ilgili bir bölüm vardı. A Million Miles Away diye, milyon kilometre ötede diye bir NASA astronotu Jose Hernandez'in hayat hikayesi.
Hı hı.
Orada şöyle bir sahne vardı. Eğitim, astronot olabilmek için bir eğitime tabi tutuluyorlar ve diskalifiye edilebiliyorlar eğitimin sonunda. Eğitimde bir grup halinde onları suyun altına indirdiler. İşte hepsinin kemerleri bağlı ve acil bir durumda yukarı çıkmaları gerekiyor. Eğitmen dedi ki eğer hepiniz birlikte çıkamazsanız hepiniz diskalifiye oluyorsunuz. Yani bir kişinin çıkması yeterli değil. Astronot olabilmenin şartı olarak bunu söyledi. Bence bu gerçekten yaşantımızda, iş yaşantımızda önemli. Birbirimizin de başarısını desteklememiz, e, takım ruhu ve kolaborasyonu ve kolektif liderliği. Lider demiyorum, liderlik özellikle. Herkesin çünkü liderlik göstermesini bekliyoruz. Böyle bir ortamın sağlanması Ata grubu için de, benim için de, H R ekibim için de çok önemli.
Çok teşekkür ederim. Berna Hanım, buyursunlar.
Bizim de pozitif çalışan deneyimi sağlayabilmek için dört ana e, pillarımız var. E, bunların ilk başı zaten söylendi hepsi ama kendi <laughs> dilimizle ben de ifade edeyim. E, ilki çalışanın işe geldiğinde çok gururlu, çok mutlu bir şekilde işe gelmesi. Bunu da tabii yaptığımız tüm inovasyonla, çalışanlara verdiğimiz değerle, bir sürü farklı e, etkinlikle hayata geçirmeye çalışıyoruz. İkincisi çalışanların sürekli kendisini geliştiğini hissettirebilmek. Demin growth mindset dedik zaten. Aynı e, bu büyüme illa bir eğitim alarak olmayabilir. Müdüründen görme, takım arkadaşlarına etkileşimle öğrenme, görevinin değişmesiyle öğrenme gibi hem kariyerin e, dikey ya da yatay şekilde ilerlemesi gibi ama sürekli gelişme. Üçüncüsü çalışanın ilk günden beri, day one deriz biz, ilk günden beri anlamlı bir iş yapabilmesi. Anlamlı bir iş yapmayan, e, purpose driven olamayan birisinin çok e, iş hayatında bağlılığı zor. Onun için stajyerlerimize bile ilk günden büyük projeler veririz. Ellerinde tutarız, düşmelerine tabii ki izin vermeyiz. Ama sonuçta kendileri bir projeyi baştan sona yönettikleri hissiyatına sahip olurlar. Onun için bu da çok önemli. Sonuncusu ise demin de söylemiştim, tüm farklılıklarımız hepimizin var. E, bu değişik backgroundlardan gelmek olabilir, e, kadın erkek olabilir, farklı farklı her türlü şeyimizden dolayı iş hayatında farklı hissetmemek, bir bütün hissetmek, değerli hissetmek ve katkıda bulunabilmek. Buna tabii ki biz de bütün insan kaynakları sistemlerimizle, işte bu ücretlendirme yan haklar da dahil olmak üzere takdir etme sistemlerimizle kişilerin daha değerli olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Bizim de dört anahtarımız bunlar.
Çok teşekkür ediyorum. Gönül isterdi ki ben sizi bulmuşken saatlerce bu konuyu konuşayım ama göz ucuyla da şuraya baktığımda kırmızı yanan o sıfırları görüyorum. Biraz da aştık zannediyorum süremizi. Çok çok teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız, bilgiler ver-, verdiğiniz için. Ee, umarım siz de keyif almışsınızdır. Ee, herkese keyifli bir etkinlik diliyorum ben de. Çok sevgiler.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.